Merhaba arkadaşlar. Eylül Sevin TV'ye hoş geldiniz. Dün kuşun bisikleti tanıttım. Uzaktan eğitimle ilgili biraz konuştuk sizinle. Şimdi arabadayım. Yarın belediye sokağa çıkma yasağı mı ne çıkacakmış. O yüzden babamla annem alışveriş yapmaya gittiler. Şu anda alışverişler. Ben de arabada oturmak istedim. Daha kolay video çekebilirim diye. Şu anda annemin telefonundan çekiyorum. Dün de babamın telefonundan çektim. Babamın telefonu çok bulanık gösteriyordu. Çünkü bugün annemin telefonundan çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi göstereyim, bakın yollar bomboş. Arabalar hep şeyde. Yollarda bakın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki köpeğe bakın. Bakın gitti. Gördünüz mü? Görmemişsinizdir çünkü gitti. Feci, feci bir şekilde yağmur yağıyor. Bakın marketler bomboş. Annemle babam yani çok sokağa çıkma yasağı falan olacak diye işte alışveriş yapmaya gitti. Arkadaşlar bugün hiç havamda değilim. Öğretmen bir tatile girdik diye bir sürü ödev verdi. Simetrileri yapsınlar şöyle böyle diye verdi yani. Yani yine hap diye verdi ödevi. Yani hiç havamda değilim bu yüzden. Yani o yüzden biraz kendimi morallendiriyorum. Arkadaşlar yakında yorumları açacağım. Bir de arkadaşlar yaramaz kız şeyi istiyorsanız videosu veya kuzenimle yatakta bir gün videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar açık. Evet açık arkadaşlar. Ben sizi kandırdım kapalı değil. Evet. Kandırdım arkadaşlar sizi. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Annemle babam geldi. Şimdi gidiyoruz. Yolları göstereceğim. Sizi yoldan baş başa bırakıyorum. Gidiyoruz şimdi. <clears throat> Arkadaşlar.
Yine.
Aa, şuraya dönünce bir şey var. Aktar var. Patlıcan
Dediğim gibi yollar bomboş. Şimdi gidiyoruz. Şimdi yoldan baş başa bırakıyorum sizi.
Benim de mum vardı.
Daha iyi işte pudralı. İnsanlar da hala birbirinin dibine giriyor ya.
Dibine dibine giriyorlar değil mi?
Manyaklar.
Bu marketçilerin işi zor valla. Allah yardımcılar olsun.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Kadın dibine dibine giriyor. <laughs> Diyor. Bari öksürüyorsun, ağzına maske tak.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Buradan döneyim de aşkım atlar var. Ben buradan döneceğim.
Burada mı?
Hı hı.
Şuradaki mi?
Bakın gördüğünüz gibi arabalar
Hı hı. Buradan bir düzine şey alak, patlıcan koysun.
dolu dolu. Hiç kimse bir yere gittiği yok.
Bana sen gelirken alırsın yoksa bugün gelecek.
Vallahi.
Gel alırız olmazsa.
Tamam şuraya atlar.
Havaların kötü olduğu günlerde arkadaşlar ben hiç havamda olmuyorum. Çünkü küçük oda aydınlık olmuyor.
Şurayı mı diyorsun?
Ha.
Yani abimin odası hiç aydınlık olmuyor. Yakında gerçi benim odam olacak orası.
Kaç olabilirsin?
Çünkü
Hiç aklımıza gelmedi. Evde teyzeyle falan gelir mi?
onun odasındaki eşyaların yarısından da fazlası
Ya şeyde senin patlıcanla düşecek. Yıkanmayacak mı üstüne ya?
benim
<laughs> Aklıma gelmedi zaten.
oyuncaklarım, eşyalarım falan.
Sana Geleyim mi bize? Hizmetine kadar.
Araba çalışsın tabii.
Hizmetine kadar de.
Patlıcan değil mi sadece?
Aha patlıcan.
Evet, şimdi biraz bekliyoruz arkadaşlar.
Şimdi gidiyor.
Evet arkadaşlar. Size dün söyledim. Şimdi size annemi göstereceğim. <clears throat> Göstereyim anne.
Merhaba sevgililer.
<laughs>
Merhaba çocuklar.
Dur bak.
Ben Eylül'ün annesi.
Dur bir dur anne ya, bebek gibi yapma. Evet annem.
Merhaba arkadaşlar. Ben Eylül'ün annesi. Nasılsınız? Ben iyiyim. Siz nasılsınız? Teşekkürler.
Patlıcan 23, biber 18.
Arkadaşlar.
Patlıcandan bir dizini al aşkım.
Biber istemiyor musun?
Çok pahalı mı?
Zaten şeyi gördünüz.
İkisini birden de bir sürü para gider.
Babamı gördünüz zaten arkadaşlar.
Ya patlıcan al. Bir de bak. Patlıcanların altı delik melik mi bak. Çok ufak.
E gel bak, ben ne anlamıyorum gelin.
Tamam.
Şimdi babamı gördünüz o zaman.
Dur şöyle yapalım. Bir dakika. Ha. O sendeki kredi kartından al. Ben parayı oraya yatıracağım da.
Şimdi
Asıl.
<clears throat> Git al.
arkadaşlar biraz şöyle yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bildiğiniz gibi yorumlar kapalı, yorum yapamıyorsunuz. Bay bay.